Aa, düşüyordum düşüyordum. Oh, oh, ben neredeyim?
Oh Metego. Nereden geldin sen böyle, gökyüzünden düştün ya?
Aa, bilmiyorum, uzaylılar beni fırlattı.
Ne? Uzaylılar gerçek mi?
Evet.
Metego bugün ne yapıyoruz?
Kale savaşı yapacağız.
Oley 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 oley. Mete o zaman kale inşaatı yapacağız diye anlıyorum, doğru mu?
Evet.
O zaman kale inşaatına başlayalım. Malzemelerimiz ne olacak acaba? Komşu kaleler yapalım değil mi kendimize?
Evet, sana da yapalım mı?
Aha. Tabii sınır da olsun.
Bilmiyorum ya.
Çevre duvarları falan olsun değil mi? Metego.
Evet.
Taş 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 taş.
Taş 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 taş.
Aha da buldum.
Arkadaş.
Kırık taş.
Sen bilirsin.
O hiçbir şey olmaz bence, olur.
Yani.
Değil mi? <laughs> Dur şimdi kare sayısını iyi ayarlamam lazım. bir, iki, dört, beş, yedi.
Çoktan ayarladım diye kendine gel abi ya.
Heh, yediye yedi yapayım.
Çık mesela vlog. Abone olmayı unutmayın. Kabalığınıza.
Kabalınıza mı? <laughs> Kabala.
Kabalar.
Kale.
Ay Yunanistan.
Kalaba kalaba. Ha kabala. Ha, ne kadar çok kabala kalaba gibi şeyler varmış, isimler varmış ya.
Neyse.
Kapı.
Arkadaşlar siz de bana destek olun lütfen. Lütfen.
Kale kapısı.
Ya ben niye böyle konuşuyorum ya? Hakikaten benim hafızam kaymış o arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yazın. Yazın.
Yorumları yazın arkadaşlar.
Benim hafızam kaymış.
Şuraya koyunca açılıyor mu yani?
Evet.
Aa çok iyiymiş. Ben yeni öğrendim Mete.
Düğmeyle de.
Düğme basma, basma düğmesiyle mi?
Evet, basma düğmesiyle de oluyor.
Aa tamam, bir dakika. Şunu kır.
Hiç boşuna uğraşma abi işimize.
İzleyenler şu an görüyor zaten.
Evet. Niye dedim ki? Ay Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz.
<laughs> Şimdi bir dakika, şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Lamba. Değil mi?
Meşale koyabiliriz.
Aa meşale daha iyi fikir. Şu meşalelerden koyacağım.
Her yer karanlık ya. Bu ne biçim şey?
Tamam şimdi. Şurada mıydı ya?
Evet oradan. Niye bu sordum ki? Evet.
Hayır ben bunu aramıyorum. Hayır hayır. Hem burada.
Nasıl?
Daha ne eksik? Mer- kalenin içindeki merdivenler eksik Metego.
Evet dur. Mesela bak şöyle demir parmaklıklar koyabilirsin böyle. Hoş oldu mu?
Tabii ki.
Vay be. Güzel oldu ha. Hiç fena değil değil mi?
Benimkine bak.
Vallahi baksana. Estergon Kalesi gibi oldu Metego. <laughs> Ha şeyi unuttum dur. Wow, seninki Anadolu Hisarı gibi olmuş Mete. Ama sen ara katı da yapmışsın. <gasps> Sen benden iyi gitmişsin dur. Ben de içeri merdiven düşmem lazım sahi. Ay.
Gelsene bir gez. Gezek hadi.
Metego ben ara kat nasıl yapacağım dur. Şöyle yapacağım.
Gel.
Tamam bir dakika.
Gezek.
Kalenin içinde ne eksik? Oturak. Hiç mi insanlar yorulmayacak yani değil mi şimdi?
Evet.
Çıkarken ve ara katlar <laughs> koltuk moltuk.
Ya oturak ne alaka?
Şuraya da bir tane koyalım. Şuraya da bir tane. Hatta şuraya ikili, üçlük L takımı koydum. Şuraya da şöyle küçük bir L takımı. Güzel oldu. Fena değil. Şu ara katlarda ne eksik? Tabii ki lamba. Bu da benim kalemin aydınlatmaları.
Daha ben bir su çekmeyeceğim ama.
Mete kalelerde ne olur tepede?
Şöyle parlaklıklar olur.
Flama. Değil mi? Flama. Benim flamam ne olsun? Mete hem kılıç hem kalkan nasıl alıyorduk elimize?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Altın karpuz vereyim mi sana?
Ha yok istemiyorum. Süper oldu Mete ya. Harika. Tam böyle aydınlık bir ortamda savaşabiliriz. Mete o zaman sen etrafı biraz daha şenlendirelim ya dur. Meşale alalım.
Ya gerek yok ya.
Savaş meydanı yapacağım dur dur. Uf, şu manzaraya bak Metego. Ya bu ne böyle? <laughs> Hadi bakalım aç hayatta kalmayı. Arkadaşlar bu arada şu an videoyu buraya kadar izlediyseniz hangimizin kalesinin daha güzel olduğunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Şöyle bakalım kalemize de. Sen nereye kırdım demiştin sahi? Aa sen buraya zehirli ok mu attın?
Ben e?
Ana hayatta kalmışım ben. Eyvah yandım. Kaç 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 kaleye gir kaleye gir kaleye gir.
Altın elma niye almadın?
Elmasızım ben. Allah kapıyı kapat.
Niye almadın?
Aa, kapıyı kapat kapıyı kapat çabuk. Ha, tamam.
Niye almadın ki? Şey.
Neredesin?
Niye altın elma almadın?
Aha, aha gördüm.
Bekle bekle.
<laughs> Seni gördüm.
Bekle.
Allah ay ne vuruyor beni böyle ya? Sen mi atıyorsun?
İskelet okçu.
Hii.
Bak yukarıda iskelet okçu var.
Nerede yukarıda?
Bak.
Allah'ım kim getirdi bunu buraya?
Ay. Ay gel buradan.
Lan bu ne? Ben dedim ne kadar çok canım gitti.
Baba.
Hı.
Onlar senin demirlerden de geçebiliyorlar.
Neden ya?
Bak bak. Ben bile geçebiliyorum. Bak.
İçinden mi geçiyor? Neredesin ki?
Ben e, aşağıdayım. Bir gel. Seni e, yaratıcıya çıkarayım. Heh. Gel yaratıcıdasın. Bak ben bile geçebiliyorum.
Tamam dur.
Bak gördün mü?
Ha üstünden mi aşıyorsun?
Sen çit, sen çit koyman lazım.
Tamam değil böyle kalsın ya. Ben böyle sevdim.
Tamam. Dur ben sana altın elma atayım bu arada.
At bakalım.
Kemik yapıyorum. Kemik, kemik mi yiyeceğim ben ya?
Baba altın elma alsana.
Alayım ben o zaman dur.
Orada orada. Ben bıraktım.
Ha.
Orada hayır. Ay.
Aha. Tamam başla.
Dur.
Eyvah Mete. Ha dur, kaleye sahibi buradan tırmanacak. Kendi yaptığım kalenin tırmanışını.
Benim kale şaka.
<laughs> Şuradan şey yapayım. Başlattın mı?
Dur. Sen ters taraftasın.
Ha merhaba. <laughs> Alsana. Allah. Zehir mi attın? Ne yaptın? Vurdun mu? Hii, vuruldum. Oradasın değil mi? Kenarda saklanıyorsun.
Ya.
Vurdum. <laughs> Al sana. Aa, vuruldum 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 vuruldum.
Ben de daha da hızlı oldum. İsabetli bak.
Sen niye zehirli ok aldın?
İsabetli.
Aa, sen düz ok almışsın. Mete sen niye böyle yaptın ya? Zehirli ok aldın.
Diğeri yok serbest.
Gene vurdun beni.
Hayır. Kapımda, kap, kapımda zombiler var. Git de buradan zombi.
Hı hı. Havaya yatayım. Zombiler gidin buradan. Zombi vurdum. Al sana zombi. Al sana. Heh. İnek var. Bu da iskelet okçu mu yoksa? Aşağıdaki. Hmm, bir de iskelet okçu var. Eyvah. Seni hain.
Ay, kırdım. Senin kafanı kırdım.
Mete zombi girmiş içeri.
Sana gelsin.
Bir de bir de.
Ya.
Ya dur ya zombi. Ye onu. <laughs> Kaç kaç kaç. Ne vuruyorsun ya, ne vuruyorsun?
Savaşacağız ya.
Sen benim kaleme nasıl girersin ya? Mete bir dakika.
Evet.
Doğma yeri ayarlamadık. Eyvah yatak.
Dur dur dur.
Çabuk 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 yatak al yatak al.
Yaratıcıdayız.
Heh. Dur ya, yatağı nasıl unuttuk Mete?
Ben aklımda vardı. Dur ben koydum koydum sana.
Tamam. Kırmızıya ben bastım. Aa ne oldu?
Uyudum.
Yataktan çık. Sabah olmuş.
Dur sabah oldu, dur ayarlayayım bir. Ayarlayacağım bekle. Gece oldu.
Aa, harika. Ee, şey. Hayatta kalma çıkayım.
Ben senin kapını kırdım bu arada.
Ya ne hangi ara kırdın ya? Ben de diyorum zombiler niye geliyor benim evime?
Demir kafanı bile kırdım.
Ya Mete niye öyle bir şey yaptın?
Hayatta sen... Ya blok var sende. Bir tane.
Ne yapacağım blok?
Koy. Koy ben gelemeyeyim.
Ama olmaz ki öyle.
Bir şey olmaz.
Bir tane blok işe yarar mı? Şunu kırsam merdiven koysam olmaz. Yok.
Heh.
Ne biçim kale lan bu?
He. Beğenemedin mi? Mete Paşa. Neredesin lan? Ana, ana nasıl geldin gene?
Aa, zombi! Zombi!
Mete bir dakika Allah aşkına sen bir hile yaptın. Nasıl geldin kaleme?
Kapını kilitli. Kapı kilitli.
Tuğla mı kırdın? Tuğlayı mı <laughs> aşağı düştün değil mi? <laughs>
Tuğla koymamışsın ki.
Koydum.
Yok koymamışsın. Merdivenden çıktım. Evet.
Aa, dış merdiven var sahi unuttuk onu.
Evet.
Gel buraya. Gel seni hain, neredesin?
Ben yukarıdaydım ya.
Nasıl yukarıdasın? Benden önce mi çıktın? Ana benden önce çıkmışsın. <laughs> Seni hain. Gelme benim kaleme bir daha. Zombi vuruyorum. Aç aç diyor. Tamam hallettim onu Metego.
Ya sen misin ya git.
Seni kurtardım Metego. Gel bakın kalemizde savaşmaya devam edelim. Kim yenecek görelim aslanım. Aha sen nereye hangi yere geldin ya?
Hayır, hayır.
Seni zombilere yem yapacağım. <laughs> Mete bir dakika karnım çok acıktı. Şu ineği bir <laughs> keseyim şurada. Ah, Allah kabul etsin.
Karnın çıkmamış ki etin yok. Yiyemiyorsun.
Neden? Ha, karnım acıkmamış daha doğru. O zaman at var. Ata binelim. <laughs>
Baba.
Bu kale senin mi? Sen dışarıdan giriş yapmadın mı kaleye? Seni hain. Şuradan bir gelebilir miyim acaba?
Gel buraya.
<laughs> At seni kovalıyor. <laughs> Benim kale ya. Benim kale. Al sen popodan. At da senin peşinden geliyor Mete. Midilli. Koşu koşu geliyor senin peşinden. Yukarı mı çıkardın atı? Ne yaptın? Vallahi yukarı çıkmış.
Aşağıdan atladım.
At seni kovalıyor Mete. Ne yaptın sen ata?
Biz ölene kadar baba. Biz ölene kadar. Tamam mı görüşürüz.
Aha at katıra döndü Mete. Kalenin üstünde. Bu at şimdi bana sadık kaldı. Saldır! Atılgan saldır. Allah kalemi ele geçirecekler. Ana kalemi ele geçiriyor. Hayır. Hain Bizans. Savunun adiler. <laughs> Zehirleniyorum. Zehirleniyorum. Kendi, kendi kalemde zehirleniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kendi kalemde zehirleniyorum. Allah bir de zombi gelmiş üstüne. Çık zombi. Mete sen hangi yere zombiye döndün? Allah'ım. Hayır.
Ben zombiyi dönmedim.
Neredesin? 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 Neredesin?
Kalem değil. Gelse, benim kalem gelsene. Yol yapsana. Aa gelemedi.
Aç kapıyı geliyorum.
Bakayım ki
Açsana.
kırabilirsin bu arada. Kırılıyor. Kırma.
Demir. Demir ki bunu nasıl kıracağım?
Kırma hayır.
Aha. Kaleye sızdım arkadaşlar. <laughs> Merhaba.
Allah seni yakalayacağım.
Arkadaşlar Mete'nin kalesini ele geçirmiş bulunmaktayız. Ay, geçmiş olsun Metego'ya. <laughs> Metego geçmiş olsun. Aha yattı. Ne çabuk uyandın. <laughs> Böyle uyur gibi yaptın hemen pat diye uyandın. Gün doğumuna az kaldı diyor. Aa, kaçın. Bu ne be?
Aferin lan.
Bu ne lan? Allah, slime block'ta çıkabilir mi benim kalem acaba?
Evet.
Nasıl? Ay, slime block, slime block, slime block.
Soğan blok.
Mete zombiler çıkmış bu arada piyasaya. Çok fazla zombi var dışarıda. At. İn aşağıya çabuk. Çabuk in aşağıya.
Neredesin be?
Atın üstüne nasıl bineceğim ya? Benim eğerim de yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Aha. Aha. Seni hain. Benim kaleme geldin ha. He, aşağı mı atlıyorsun?
Kaçak geliyorlar.
Ah. Aa, arkadaşlar kendi kalemde gördüğünüz gibi gafil avlandım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanalımıza tabii ki hatırlatmama gerek yok herhalde. Abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.